Birinci soru. Dönerek ilerlemekte olan bir teker şekildeki konumda iken O noktasının yere göre hızı V O, K noktasının V K, L noktasının ise V L'dir. V O V'ye eşit olduğuna göre V K ve V L nedir? Bu tarz sorulara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir sistem var ise bu sistemin bir öteleme hızı vardır. Yani şuradaki V hızı vardır. Bir de ne vardır arkadaşlar? Dönme hızı vardır. Bu dönme hızı her zaman merkez doğrultusuna diktir. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi eğer merkezin hızı yani öteleme hızı V ise, yani şu adam V hızıyla ilerliyor ise dönme hızı da ne olacaktır? V olacaktır. E şimdi bu adam için K noktasında bakın dikkat edilirse şu şekilde dönüyor ise dönme hızı V şekildeki gibi, öteleme hızı V şekildeki gibi olacaktır. E bu ikisinin toplamı o zaman K noktasındaki hızı verecektir. Buna göre K noktasındaki hız iki V olacaktır. Dikkat! L noktasında bir öteleme hızımız var. Sağa doğru, bir de yukarı doğru dönme hızımız var. E bu ikisi de V olduğuna göre bu ikisinin bileşkesi neye eşit olacaktır arkadaşlar? V kök ikiye eşit olacaktır diyebiliriz. Hatta bize şurayı da sorsaydı, mesela şu noktayı da sorsaydı, öteleme hızımız sağa doğru V, dönme hızımız sola doğru V olacağı için bu noktadaki hızımız da sıfır olacaktı diyebiliriz. Buna göre K noktasındaki hızımız iki V, L noktasındaki hızımız da kök iki V'dir diyebiliriz. İkinci soru. Şekildeki sürtünmesi önemsiz eğimli viraja V hızıyla giren M kütleli araç, yarıçapı R olan dairesel yörüngede virajı savrulmadan alıyor. Buna göre virajın eğimi yani tanjant alfası aşağıdakilerden hangisine eşittir? Konu anlatım videosunda söylemiştim ama tekrar edeyim burada arkadaşlar. Şöyle bir virajı dönen cisim var ise bu cisme etki eden iki tane kuvvet vardı. Birincisi dışarı doğru merkez kaç kuvveti, ikincisi de aşağıya doğru M G kuvvetiydi. Bu ikisinin bileşkesi zemine tepki kuvvetini oluşuyordu, oluşturuyordu. E o zaman biz bu ikisini toplar isek arkadaşlar şu şekilde şöyle bu ikisinin toplamı neyi verecek? N'i verecek. Yani şuradaki tepki kuvvetini verecek diyebiliriz. E kardeşim sen şu açıya teta diyorsan şuradaki açı da teta olacaktır. E biz buna ne demiştik? F merkez kaç demiştik. Şuna da M G demiştik. Buna göre tanjant teta karşı bölü komşuya yani F merkez kaç bölü M G'ye eşit olacaktır. E F merkez kaç yerine M V kare bölü R yazarız. E, M G'yi de buna böldüğümüz zaman tanjant teta V kare bölü R G'ye eşit olacaktır. Üçüncü soru. Şekildeki K noktasından serbest bırakılan bir cisim R yarıçaplı dairesel rayın en üst noktası olan L'den düşmeden geçebiliyor. Buna göre cismin bu noktadaki en küçük hızının G ve R cinsinden ifadesi nedir? Şimdi bu cisim buraya geldiği zaman düşmüyor ise arkadaşlar, bu cisme etki eden kuvvetlerin birbirine eşit olması lazım en küçük hızda. E bu cisme etki eden kuvvetleri de biliyoruz. Bir, dışarı doğru cismi kaçırmak isteyen M V kare bölü R. Aşağı doğru da ne var arkadaşlar? M G var. En küçük hızda ne olacaktır? Şuradaki tepki kuvveti sıfır olacaktır. Tepki kuvveti sıfır olduğundan dolayı M V kare bölü R neye eşit olacaktır arkadaşlar? M G'ye eşit olacaktır. Buradan M'ler birbirini götürürse V kare R çarpı G'ye eşit olacak. V de buradan kök içerisinde R çarpı G'ye eşit olacak diyebiliriz. Dördüncü soru. iki R uzunluğundaki ipin ortasına ve ucuna şekildeki gibi bağlanan iki M ve M kütleli cisimlere yatay düzlemde düzgün dairesel hareket yaptırılıyor. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri oranı kaçtır? Şimdi cisimler yatay düzlemde dairesel hareket yaptığı için biz şekli şöyle yataylaştıralım da daha tatlı bir çözüm olsun. Bakın ağırlıklar şu şekilde aşağıya doğru gösterilir. Merkez kaç kuvvetleri de şu şekilde sağa doğru gösterilir. Bakın merkez kaçla ağırlıklar ve ip gerilmeleri dikkat edilirse birbirine dik olduğundan dolayı ne olacaktır? Bu ağırlıklar konu mankeni olacaktır. Yani ağırlıkların yatay dairesel harekette T ip gerilmesine etkisi olmayacaktır. Ağırlıklara konu mankeni dedik. Peki bu adamların açısal hızları omegaları eşit ise bu adamların açı e, şeyleri merkez kaç kuvvetleri M omega kare çarpı iki R. Şu adamın merkez kaç kuvveti de iki M omega kare çarpı R olacaktır. Bakın buradan ikisinin de merkez kaç kuvveti ne çıkıyor? Aynı çıkıyor. E kardeşim biz bu adamın merkez kaçına F der isek şu T iki ip gerilmesi F'e eşit olacaktır. E T iki ip gerilmesi F'e eşit. bir F de burada merkez kaç var? O yüzden T bir ip gerilmesi iki F'e eşit olacaktır. Buna göre T bir bölü T iki oranı ikidir.
Beşinci soru. Yatay düzlemde düzgün dairesel hareket yapan M kütleli cisim K noktasından geçerken ipteki gerilme kuvveti T oluyor. Buna göre L noktasından geçerken ipteki gerilme kuvveti kaç T olur? Arkadaşlar dikkat edin. Cisim yatay düzlemde düzgün dairesel hareket yapıyor. Yatay düzlemde düzgün dairesel hareket yaptığından dolayı ağırlığın etkisi olmayacaktır. Ağırlık etkili olmadığından dolayı ip gerilmesi dairesel hareketin neresinde olursa olsun merkez kaça eşit olacaktır. Buna göre cevabımız B seçeneğidir. Altıncı soru. Düşey düzlemde bir ipin ucuna bağlı olarak O noktası etrafında düzgün dairesel hareket eden X cismi K L M konumlarından geçerken ip gerilmesi sırasıyla T K, T L, T M oluyor. Buna göre bu gerilmeler arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi bu çok arkadaşlar dikkat isteyen ama kolay bir soru. Bakın şu noktada ip gerilmesi maksimum oluyordu. Şu noktada da ip gerilmesi minimum oluyordu. Buna göre en alt noktadan en üst noktaya gider iken ne olacak arkadaşlar? İp gerilmesi azalacaktır. Bakın şu elemanların düzeylerini çizer isek iki alfalık adam, bakın alfalık adam ve iki alfalık şuradaki adamın düzeylerini çizer isek K görüldüğü gibi en alt noktada, L onun bir üstünde, M de en üstte olacaktır. Bu yüzden K'nın gerilmesi L'den büyük, L'nin gerilmesi de M'den büyük olacaktır. Yedinci soru. Şekil birde M kütleli cisim düşey düzlemde düzgün dairesel hareket yapmaktadır. Cisim hangi noktada yörüngesinden ayrıldığında hız zaman grafiği şekil ikideki gibi olur. Şekildeki atış hareketinin hız zaman grafiği aşağıdan yukarıya düşey atış hareketinin hız zaman grafiğidir. Aşağıdan yukarıya düşey atış olabilmesi için de tabii ki cismin V noktasından ne yapması lazım? İpten kopması lazım diyebiliriz. Buna göre cevabımız E seçeneğidir. Sekizinci soru. üç radyan bölü saniye açısal hızla dönen sürtünmeli tablo üzerindeki iki kilogramlık cisme altı Newton'luk sürtünme kuvveti etki etmektedir. Buna göre ipteki T gerilme kuvvetinin değeri nedir? Bu da kolay bir soru. Buna benzer bir soru çözmüştük. Bakın cisme etki eden kuvvet dışarı doğru merkez kaç kuvveti, içeri doğru sürtünme kuvveti ve T ip gerilme kuvvetidir. Buna göre dışarı doğru gel diyen sürtünme e, merkez kaç kuvveti, içeri doğru gelmem diyen sürtünme kuvveti artı T kuvvetinin toplamına eşit olacaktır. Buradan da T'yi rahatlıkla bulabiliriz. Merkez kaç kuvveti M Artık e, formülleri bildiğiniz için direkt değerlerini yazıyorum. Omega kare üçün karesi dokuz çarpı R yani ikiden bulunur. Sürtünme kuvveti yerine altı Newton yazarsak T ip gerilmesine buradan işlem yapalım bakalım. iki kere iki dört, dört kere dokuz otuz altı. altı çıkardığımız zaman otuz olarak rahatlıkla bulabiliriz. dokuzuncu soru. K halkasından geçirilen bir ipin uçlarına dört kilogram ve on kilogram kütleli X ve Y cisimleri şekildeki gibi bağlanmıştır. X cismi sıfır virgül bir metre yarıçaplı yörüngede düzgün dairesel hareket yaparak dengede kalmaktadır. Buna göre Y cismi ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır? Bu tarz bir soruyu ilk defa çözüyoruz arkadaşlar. Dikkatli dinleyin. Bakın dört kilogramlık cismin aşağıya doğru M G'si vardır diyebiliriz. Ve bu M G değeri kırka eşit olacaktır. Şimdi bu adamın dikkat edilirse dışa doğru neyi vardır? Bir merkez kaç kuvveti vardır. Bu ikisinin bileşkesi de neyi oluşturacaktır arkadaşlar? Şuradaki T ip gerilmesini oluşturacaktır diyebiliriz. Bakın şu aradaki, hemen farklı bir kalem alıyorum. T ip gerilmesini oluşturacaktır. Şimdi şu ip gerilmesi ile kırmızı arkadaşlar ok işareti aynı hizadadır. Onun çizim hatalarına bakmayın. Şimdi şurası otuz yedi derece ise şu açı kaç derecedir? elli üç derecedir. E, elli üçün karşısında kırk varsa doksanın karşısında elli. Yani şu ip gerilmesi elli Newton'a eşit olacaktır. E, bu ip gerilmesi elli Newton ise şurası da ne olacaktır arkadaşlar? elli Newton olacaktır. Şimdi sola doğru gel diyen elli Newton'luk ip var ise cisim dengede olduğuna göre sağa doğru gelmem diyen sürtünme kuvveti elliye eşit olacaktır. E, sürtünme kuvveti elli Newton'a eşitse buradan sürtünme katsayısını çok rahat bulabiliriz. Sürtünme kuvveti K çarpı M G idi. K M G elliye eşitse K çarpı M yerine on, G yerine on yazarsak K çarpı yüz eşittir elli ise K eşittir. Buradan sıfır virgül beş bulunur. onuncu soru. Düşey düzlemde bir ipin ucuna bağlı olarak O noktası etrafında düzgün dairesel hareket eden X cismi şekildeki konumdan geçerken ip gerilmesi X cisminin ağırlığının yarısı kadar oluyor. Buna göre yörüngesinin en alt K noktasından geçerken ip gerilmesi cismin ağırlığının kaç katı olur?
Şimdi daha rahat bir alan olabilmesi için şu adamı şöyle alayım arkadaşlar. Ve bu adam için cisme uygulanan kuvvetleri göstereyim. X cismi şekildeki gibi iken ne yapacaktır? Bu adama dışarı doğru bir merkez kaç kuvveti uygulanacaktır. Bir de arkadaşlar aşağıya doğru M G ağırlığı uygulanacaktır. Şimdi M G şekildeki gibi ise M G'nin bir şu bileşeni, bir de şu bileşeni olacaktır. Biri de şurada görülen T ip gerilmesi olacaktır. Şimdi dikkat edin. Eğer şu adam F merkez kaça eşit ise, şu adam da M G'ye eşit ise, şurası otuz derece ise doksan, altmış, şurası otuz derece olacaktır. Burası otuz derece olduğu için şurası da M G'nin sinüs otuzuna eşit olacaktır diyebiliriz. E kardeşim buna göre şu fotoğraf karesinde F merkez kaç? M G sinüs otuz artı T ip gerilmesidir diyebiliriz. Buradan F merkez kaçı M G cinsinden rahatlıkla bulabiliriz. M G sinüs otuz, M G çarpı bir bölü ikiden M G bölü iki yapacaktır. T ip gerilmesini de soruda e, X cisminin ağırlığının yarısı olarak vermişler. Yani bu da M G bölü iki kadardır. Buna göre merkez kaç kuvveti M G'ye eşit olacaktır. Cisim yörüngenin en alt K noktasına geldiği zaman cismin üzerine etki eden M G ve merkez kaç aynı yönlü ve aşağı olacaktır. Buna göre T ip gerilmesi F merkez kaç artı M G eşit olacak. F merkez kaçın değeri M G olduğu için toplam T ip gerilmesi iki tane M G'ye eşit olacaktır diyebiliriz. on birinci soru. Kütleleri M ve iki M olan X ve Y cisimleri şekildeki R iki R yarıçaplı çembersel yörüngelerde eşit büyüklükteki merkezcil kuvvetler etkisinde dairesel hareket yapmaktadır. X'in kinetik enerjisi E X, Y'ninki E Y olduğuna göre E X bölü E Y oranı kaçtır? Arkadaşlar bu cisimlere etki eden merkezcil kuvvetler eşitse M V kare bölü R'ler eşittir. Buna göre X için M çarpı V X'in karesi bölü R merkezcil kuvveti yazabiliriz. Y için iki M çarpı V Y'nin karesi bölü iki R yazabiliriz. Buradan da bakın ikiler birbirini götüreceğinden dolayı şu M'leri de hadi götürelim. Şu R'leri de götürelim, hadi sizi kırmayayım. Buna göre V X V Y'ye eşit olacaktır. Yani X'in hızı V iken Y'nin hızı da V olacaktır diyebiliriz. E kardeşim buna göre X'in Kinetik enerjisi E X ne olacaktır? bir bölü iki M V kare olacaktır. Y'nin kinetik enerjisi ne olacaktır? Çok kolay, hemen söylüyorsunuz. bir bölü iki iki M, kütlesi iki M olduğu için V kare olacaktır. Buna göre Y'nin kinetik enerjisi X'in kinetik enerjisinin iki katı olacak. Cevabımız da bir bölü iki olacak. on ikinci soru. Sürtünmesi önemsiz yatay bir tablo üzerinde birbirine iple bağlı üç M ve iki M kütleli cisimler tabla sabit omega açısal hızıyla dönerken şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Buna göre tablanın dönme ekseni nerededir? Cisimler şekildeki gibi dengede ise arkadaşlar net kuvvet sıfır olacaktır. Net kuvvet sıfır olduğundan dolayı cisimlere etki eden merkez kaç kuvvetleri sıfır olacaktır diyebiliriz. Bakın bu çok orijinal sorulardan bir tanesidir. Çözüme dikkat ediyorsunuz. Kolaydır ama çözümü. E bu adamların merkez kaçları birbirine eşitse, mesela hani diyorduk ya şuradan F çekiyorsa, şuradan da F çekiyorsa şu aradaki ip gerilmesi ne olacaktır? F olacaktır. Ha bu adam sola doğru F ile çekilecek. Şu adam da sağa doğru F ile çekilecek ve sistem dengede kalacaktır. Buna göre iki M'in merkez kaçı? iki M çarpı omega kare çarpı R olacaktır. Aynı şekilde diğer elemanın merkez kaçı? üç M çarpı omega kare çarpı R olacaktır. Şu iki M'in R'sine R bir diyelim. üç M'in R'sine R iki diyelim. Hocam omega, omegaları niye aynı aldınız? E kardeşim bunlar herhangi bir yerden döndüğü zaman ne olacaktır? Bu adamlar eşit sürede eşit açı tarayacaktır. Eşit sürede eşit açı taradığından dolayı da açısal hızları eşit olacaktır. Buna göre şu adamları götürür isek şöyle omega kareleri iki tane R bir üç tane R ikiye eşit olacaktır. Yani R bire biz üç birim der isek R iki iki birim olacaktır. Toplamda kaç birim olur bunlar? Toplamda beş birim olur. Bakın bir, iki, üç, dört, beş birim var ise R bir yani iki M'in R biri iki birim. üç M'in R ikisi de pardon yanlış söyledim. iki M'in R biri üç birim. Hemen şöyle geriye alayım. Evet, üç birim.
üç M'in R ikisi de iki birim olacak ve tabla M ekseni etrafında dönecektir diyebiliriz. on üçüncü soru. Şekildeki R yarıçaplı silindirin yüzeyine konulan M kütleli cisim omega açısal hızıyla döndürüldüğünde dengede kalıyor. Cisim ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı K olduğuna göre cismin merkezcil ivmesinin en küçük değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakın kolay, klasik bir sorudur. Bu soruyla alakalı soru çıkabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Şimdi cisim şu şekilde döndürülür ise bu adam dışarı kaçmak isteyecektir. Dışarı kaçmak istediğinden dolayı şuradaki yüzeye bir etki kuvveti uygulayacaktır. Yüzeye etki kuvveti uyguladığından dolayı yüzeyde bu adama bir tepki kuvveti uygulayacaktır. E bu adama bir tepki kuvveti uyguladığı için yüzeyde bir sürtünme kuvveti oluşacaktır. Bu sürtünme kuvveti de M G'ye eşit olacaktır diyebiliriz. Ha, buna göre dışarı doğru kaçmak isteyen F merkez kaç kuvveti tepki kuvvetine eşit olacak. Şuradaki sürtünme kuvveti de K çarpı N olduğu için sürtünme kuvveti K çarpı F merkez kaç olacak diyebiliriz. E kardeşim K çarpı N sürtünme kuvveti de M G'ye eşit olduğundan dolayı buradaki K çarpı F merkez kaç M G'ye eşit olacaktır diyebiliriz. Merkez kaç yerine de M çarpı A merkezcil yazabiliriz. M çarpı A'dan. Buna göre bu da M çarpı G'ye eşit olacaktır. M'ler birbirini götürürse A merkezcil ivmesinin en küçük değeri G bölü K'ya eşit olacaktır diyebiliriz. on dördüncü soru. M kütleli cisim sürtünmesiz yatay düzlemde düzgün dairesel hareket yaparken ip silindir şeklindeki çubuğa sarılmaktadır. Buna göre niceliklerinden hangileri artar? Şimdi bu sorunun cevabını yapabilmek için veya daha iyi anlayabilmek için arkadaşlar elinize bir ip alın, ipin ucuna bir cisim bağlayın veya işte elinize bir Walkman kulaklığı alın. E, o Walkman kulaklığını sallayın elinizde ve parmağınıza sarın. İşte kolye de olabilir bu. Herhangi bir şeyi sallayıp parmağınıza sarın arkadaşlar. Parmağınıza sardığınız zaman şunu göreceksiniz. İp parmağınıza sarıldıkça o ipin hızı ne olacaktır? Artacaktır. Sarılma hızı artacaktır. Sarılma hızı arttığından dolayı periyodu azalacaktır diyebiliriz. Sarılma hızı arttığından dolayı M V kare bölü R'deki e, V kare arttığından dolayı ip gerilmesi artacaktır diyebiliriz. E, hocam e, R azalıyor. İp gerilmesi burada nasıl artıyor? E kardeşim M V kare bölü R'deki V kare artıyor. R azalıyorsa ip gerilmesi kesinlikle ve kesinlikle artacaktır. E, V kare bölü R'de yine aynı şekilde M sabit olduğu için merkezcil ivme de artacaktır diyebiliriz. Buna göre cevabımız C seçeneğidir.